Bu uygulama, Ankara'daki önemli kavşaklardan alınan trafik verilerini analiz ederek gerçek zamanlı olarak görselleştiren bulut tabanlı bir trafik izleme sistemidir. Python ile geliştirilen trafik analiz skripti her 20 saniyede bir verileri işler, SQLite veri tabanına kaydeder ve AWS IoT Core üzerinden yayınlar. Node.js tabanlı backend bu verileri hem REST API hem de MQTT protokolü ile frontend'e aktarır. Frontend tarafında HTML, JavaScript ve Leaflet harita kütüphanesi kullanılarak trafik yoğunluğu, ortalama hız, bekleme süresi ve araç sayısı canlı olarak görüntülenir. Chart.js ile desteklenen grafikler ve harita üstü işaretlemeler sayesinde kullanıcılar trafik durumunu anlık olarak takip edebilir. Ayrıca JSON formatında veri dışı aktarma ve geçmiş sorgulama özellikleri de entegre edilmiştir. AWS IoT entegrasyonu sayesinde sistem güvenli, ölçeklenebilir ve gerçek zamanlı uyarılarla desteklenmiştir. Canlı trafik izleme sistemi, anlık analiz, akıllı ulaşım.